Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Kamu eczacılığında eş durum tayininde şöyle bir durum söz konusu. Eşlerden birisi normal iller arası tayinle herhangi bir X ilinden Y iline tayin oldu. Diğer eş de arkadaşlar eşinin bulunduğu ile tayin olmak istiyor. Eş durum tayini yapmak istiyor. Bu süreç bir ay içerisinde gerçekleşiyor arkadaşlar. En geç bir ay içerisinde. Şöyle bir durum oluyor. Eşlerden bir tanesi normal iller arası tayinde tayin olan eşlerden bir tanesi arkadaşlar adrese teslim şekilde tayin oluyor. Mesela işte X ilinden Y iline, Y ilinin işte efendim A ilçesinin B hastanesine gidiyor ama diğer eş durum tayini yapan eş arkadaşlar gittiği ildeki İl Sağlık Müdürlüğü'nde sosyalleşmeye düşüyor. Ondan sonra eşinin bulunduğu ilin içerisinde 90 kilometre içerisinde arkadaşlar yakınlıkta bir hastaneye veyahut eşinin bulunduğu hastanede kontenjan varsa veyahut farklı bir hastaneye tayin olmuş oluyor. Bu biraz İl Sağlık Müdürlüğü'nün inisiyatifinde arkadaşlar. Bu şekilde cevaplamış olduk. Görüşmek üzere.